Oo, nasılsın Cabbar Efendi?
Sana ne be?
Niçin kızarsın be Cabbar Efendi? Hatırını sorarım.
Benim hatırım seni alakadar etmez. Sen söyle bana, bu Cezmi komutan nerededir?
Komutan burada değil.
Değil mi?
Evet değil.
Nerededir?
Kaymakam Bey'in emriyle Sütçü Ramiz'in kızını vuran Dimitri'yi yakalamak için peşine düştü.
Kaymakam burada mıdır?
O burada.
O zaman söyle, görmek isterim onu.
Randevun var mıydı?
Başlatma randevundan be adam! Çekil lan! Kaymakamım, isterim çok önemli bir meseleyi görüşmek sizinle.
Hayırdır Cabbar Efendi?
Bir ihbarda bulunacağım kaymakamım. Duyunca ağzınız bir karış açık kalacak.
Ya neymiş bu çok önemli ihbar?
Sütçü Ramiz'in yeğeni Namık ile ilgili.
Ne olmuş Ramiz Efendi'nin yeğenine?
O çocuk Ramiz Efendi'nin yeğeni değil ki. O çocuk padişahımız Efendimizin, Allah uzun ömürler versin, Abdülhamid Han Hazretlerine darbe-i suikast girişiminde bulunan münafıkın ta kendisidir.
Emin misiniz bundan?
Eminim.
Bakın Cabbar Efendi, çok önemli bir ithamda bulunuyorsunuz. O yüzden bir kez daha soruyorum. Emin misiniz?
Eminim.
Anlıyorum. Öyleyse bu kanaate nasıl vardığınızı öğrenmek isterim.
Pansuman mı yapacaksın?
İyi görünüyor. Böyle giderse çabucak düzelecek.
Öyle mi?
Öyle.
Yakında gene silah atabileceğim değil mi?
Atarsın. Ağrın var mı?
Yok. Buramda ağrım yok.
Ama buramda vardır bir ağrı. Sen dün gece bana ne dedin? Sevdiğim kız ağzını açmay. Tek bir söz bile söylemeyi demedin mi?
Evet.
Buramda bir ağrı var deyim. Bu kafi bir söz değil midir? Bu yarayı iyileştirdin. Ama bu yara nasıl iyileşir bilmeyim.